Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yasemin ben. Bugün sizlerle bu videoda iki renkli kurabiye yapacağız. Malzemelerini saymak istiyorum. 1 su bardağı pudra şekeri. Kurabiyeleri birbirine yapıştırmak için yumurta akı. 3 yemek kaşığı kakao, 4 yemek kaşığı tereyağı, 1 adet yumurta, aldığı kadar un, vanilya, kabartma tozu. Kurabiye hamurunu yaparken derin bir kap içerisine pudra şekeri ve oda sıcaklığındaki tereyağını alıp iyice karıştırıyoruz. Ardından yumurta, kabartma tozu ve vanilyayı ekleyip yoğuruyoruz. Sonrasında azar azar un ilave ederek ele yapışmayan yumuşak bir hamur kıvamına getiriyoruz. Hamuru iki eşit parçaya bölüp böldüğümüz hamurun bir parçasını streç filmle kapatıyoruz. Buzdolabına yarım saat bekletmek üzere kaldırıyoruz. Hamurun diğer parçasına da kakao ilave edip yoğuruyoruz. Kakaolu hamuru da buzdolabına dinlenmek üzere yarım saat bekletiyoruz. Dolaptan çıkarttığınız hamura dilediğiniz şekilleri verebilirsiniz. Ben birkaç örnek göstermek istiyorum. Kurabiyeleri birleştirmek için yumurta akı kullanıyoruz.
Kurabiyeleri önceden ısıtılmış fırında 175 derecede 15-20 dakika hafif üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. Sunum tabağına aldık. Tek tek şekillerini göstermek istiyorum. Zebra kurabiye, mozaik kurabiye, papatya kurabiye, gül kurabiye ve spral kurabiye. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle ve saygıyla kalın. Hoşça kalın.